Merhaba arkadaşlar, üçgenlerle ilgili zor sorulara hoş geldiniz. Bu bölümde şöyle bir soru mevcut. Bu soruyu birkaç seferdir gördüğüm için çözme ihtiyacı duydum. Belli bir doğru var. Doğru üzerindeki bir noktayla sabit iki köşe üzerinden oluşan üçgenin çevre uzunluğunun en küçük olduğu dile getiriliyor. Şöyle bir çevre uzunluğu en küçük olacak şekilde bir C noktası işaretleniyor. Bu durumda alan ABC kaç birimdir diye sorulmuş. Doğrumuz da y eşittir x doğrusu. Şöyle iki tane bilgimiz var. Çevre uzunluğu en küçük olacak. Y eşittir x'imiz var. A ve B noktalarımız sabit. C noktası hareketli. Şimdi C noktası için yani nokta şurada olabilir, şurada olabilir ama şunu istiyoruz. Çevrenin en küçük olması. Burası zaten sabit. Şu iki kenar uzunluğu için durumlar değişmekte. Şöyle başlayalım. Öncelikle CA'ya N diyelim. CB'ye M diyelim. N artı M'nin en küçük olması için bunların doğrusal bir görüntüde olması gerekmekte. Bunlar doğrusal bir görüntüde olacak. Yani CB sanki devam edecek. Şöyle bir yere gelecek. Buradaki parça N parçasına eşit olacak ki M artı N en küçük olsun. Böyle bir durumu sağlayacak. Şimdi C'nin konumu çok şu anda kafanızı karıştırmasın. Çünkü şimdi üçgen eşitliğinden bahsedeceğim. Y eşittir x dediğimiz zaten açıortay doğrumuz. Hani 90 dereceyi açıortay olarak iki eşit parçaya bölecek. Burasını biliyoruz. N'ye N var. 2'ye 2 var. Yine burada iki tane eşit açımız var. Ne oldu burada? Simetrik bir görüntü oluştu. Şimdi C noktası hareketli olduğu için görüntüyü illa bu şekilde sabitlemeyin. Yani öyle bir nokta gelecek ki şuradaki uzunluk N'ye eşit olacak şekilde, şuradaki uzunluk 2'ye eşit olacak şekilde. Yani şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Bunu sileceğim ama şöyle bir üçgen çizebilirsiniz. Şöyle bir durum oluşabilir. Burası N, burası N, burası 2, burası 2. Burada da bir dış açıortay durumu var. Aslında C noktasının tahmini yeri burası olacaktır. Biz yine sorunun kökünü değiştirmeyelim. Açıortay durumundan dış açıortayı kullanacağız. Şurada bir dış açıortay durumumuz var. Şurada. Dış açıortay şöyle çalışır. Açıortayın bittiği yerden önce küçük parça sonra tamamı alınır. Yani önce 2 birim sonra tamamı alınır. 2 bölü 8. Buradaki parçalar N bölü M. Dış açıortay durumu N bölü M durumu alınır. Buradan sadeleşir. 1'e 4 olur. N K'ya eşit. M de 4K'ya eşit olur. Şu durum kalsın. İkinci durum, şurada oluşan bir dik üçgenimiz var.
2'ye 8 durumu. Burada M artı N durumu var. Kenar uzunluğu. Pisagor'dan M artı N'nin karesi, 2'nin karesi 8'in karesi buradan 68 olur. M artı N kök 68 olur. K'ya 4K verilmişti. 5K kök 68. K da kök 68 bölü 5 oldu. Şu bilgi de şöyle kenarda dursun. Bunu da kullanacağız. Devam edelim. Yine üçgenimizi çizdik. 2'ye 8. Y eşittir x doğrumuz var. Şu x doğrusunda şunu biliyoruz. Buraya h dersek burası da h olur. Geriye 8 eksi h durumu kalır. Şimdi buradaki benzerlik 1'e 4. Aynı durum, aynı yapıya sahip. 1'e 4 yani 8 eksi h'ın 8'e oranı, h'ın 2'ye oranı, 8 eksi h'ın 8'e oranı, h'ın 2 oranına eşittir. Benzerlik durumu. İşlemleri yapalım burada. 8h 16 eksi 2h'tan 10h 16 oldu. H da 16 bölü 10 oldu. Soruyu çözelim. Üçgenimizin yüksekliği h'a eşittir. Taban uzunluğu 6'ya eşittir. Yükseklik çarpı taban bölü 2 yani 3h sorumuzun cevabıdır. H yerine de 16 bölü 10 yani 8 bölü 5 yazarsam 24 bölü 5 yapar. Sorumuzun cevabı 24 bölü 5'tir. Şu Pisagor bilgisine çok gerek kalmadı. Şurası devre dışı kalsın. Benzerlikle h'ı bulduk. Taban uzunluğumuz zaten 6. H'ı 16 bölü 10 olarak bulduk. 8 bölü 5 olarak bulduk. Benzerlikten h'ı bulduk. Ondan sonraki kısımlarda zaten alanı elde ettik. Pisagor'a çok fazla gerek kalmadı burada. 1'e 4'ü kullandık benzerlikten. H'ı bulduk. Tabanı bulduk. Sorumuzun cevabı da 24 bölü 5 oldu. Bu soruyu bir iki yerde gördüğüm için denemelerde soruyu çözme ihtiyacı duydum. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır burada.